Şimdi sen buradan çevir bir tane genci. Bir tanesi mutluysa hayatından şu an ben hiçbir şey bilmiyorum. Abi bak abi ben 13 yaşındayım. Eğer ki ben bu ülkede bu yaşta siyaset düşünüyorsam bu ülkede hiçbir şey
LGS öğrencisiyim. Bir test kitabı alamadım abi. Gittim adam 3 kitaba 200-300 lira diyor. Ne yapayım ben öyle kitabı? Ben LGS öğrencisiyim. Bir test kitabı alamadım. Bir tane var sadece. Onunla ne yapabilirsek artık yapıyoruz işte. Test kitabı bir tanesi çok pahalı yani. Her şey pahalı.
Sen bir gelecek, genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Acayip çok, yani bayağı bir çok bir şekilde yaşıyorum. Ben geçinemiyorum abi. Yani üzerimdeki hiçbir şey bana ait değil. Hiçbir şey yani bunu geçen sene 60 liraya aldım üzerimdekini. Ondan sonra bunların üzerimi falan yani yardımdan aldım. Hiçbiri bana ait değil ve ben neden başkaları gibi istediğim bir şey giyemeyeyim ki? Yani bana ait olan bir şey. Kendi isteyip alabileceğim şuradan buradan bir yerden.